Herkese selamlar arkadaşlar. Burdur il merkezinin dibinde sayılabilecek muhteşem lokasyonda, aynı zamanda Burdur cezaevine sadece 2,5 kilometre bile olmayan tek tapu müstakil parsel arazi vereceğiz. Arazinin konumu muhteşem. Fiyat olarak da yarı fiyatına veriyoruz arkadaşlar. Bakınız ana yol kavşaklar, yerleşimler, arazi, bakın AFAD birimi Burdur İl AFAD Kurumu. Burası Burdur Cezaevi Kapalı İnfaz Kurumu. Arazimiz de hemen burada arkadaşlar. Burdur İl Merkezi de dibimizde, tam 2500 metrekareye yakın. Burdur Merkez arazisi. Bu düz. Ada 186 parsel 12. 2419 metrekare arkadaşlar. Arazi dümdüz. Dibine kadar da arazi yolumuz mevcut. Bakınız araziden arkadaşlar Burdur İl Merkezi sadece 5 kilometre mesafede il merkezi bulunuyor. İlçe değil il arkadaşlar. Burdur İl Merkezi Organize Sanayi Bölgesi 5-6 kilometre mesafede. Hemen sağ tarafımızda da sol tarafımızda da bakınız Burdur meşhur Burdur Gölü yer alıyor. O da arkadaşlar yaklaşık araziye 8-9 kilometre mesafede. İl merkezi arazisi hemen sol sağ tarafta da bakınız yine 3,5 kilometre mesafede Burdur Üniversitesi Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi yer alıyor. Arazinin konumu gerçekten muhteşem. Yani üniversite 3 kilometre, cezaevi 2,5 kilometre, il merkezi 5 kilometre, göl 6,5-7 kilometre. Daha ne olsun arkadaşlar? İl merkezi